Değerli dostlarım, tekrar bir programla sizlerle birlikteyiz. Hani her birerlerimiz için hayatında önemli dönüm noktaları vardır. Günün kendine göre güzel ve özel saatleri vardır. Haftanın, ayın, yılın. Ama hayatımızda baktığımız zaman bilhassa Ramazan-ı Şeriflerde gecelerin ihyası söz konusu. İftarla beraber başlayan, teravihle bir noktaya gelen, sahurla taçlanan, gecenin o karanlığında tefekkürle, tezekkürle, Kur'an-ı Kerim'le, evrad-ı ezkarla bir noktayı yakalamaya çalışırız. Belki de geceler bir vuslat anıdır. Vuslat gecelerin vazgeçilmezidir. Yani kul ile Allah'ın samimane buluştuğu, eller duada, gönüller semada, duygular dorukta, Cenab-ı Hakk'ın karşısında iki büklüm bir vaziyette. İçini açabildiğin kadar açabilirsin. Çünkü herkes ayrılmış, istirahata çekilmiş. Sen ise Rabbinle baş başasın. Sırlar gecelerde zuhur eder. Geceler esrarlı dünyanın sihirli zaman dilimleridir. Gece deyip geçmeyin. Karanlıklar izafidir. Siz onları aydınlatabilirsiniz. Neyle? Evrad-ı ezkarla. Kur'an-ı Kerim okuyarak. Hani Kur'an-ı Kerim'i okurken de mahzun mahzun okumak. Öyle yerler gelir, öyle ayetler gelir Kur'an-ı Kerim okurken. İşte orada takılır kalırsınız. Bir adım ileriye gidemezsiniz. Sizi alır o, başka ufuklara götürür. Müzzemmil suresinde Cenab-ı Hak Efendimiz'e diyor ki, Kumil leyle illa kalile. Geceyi kalk, ikame et, ihya et. Az bir kısmını istirahat et. Ama o güneşin batımıyla beraber doğuncaya kadar olan o kısmı öyle bir değerlendir ki o gecenin karanlığında almış olduğun ışık gündüzün aydınlığına bir cila vurmuş olsun.
Rabia bin Kâb el-Eslemi var sahabilerden. Bir gece Efendimiz'e misafir kalıyor. Efendimizle beraber oluyorlar. Efendimizin misafiri olarak uyku tutması mümkün mü tabii? Allah Resulü gece kalkar, ibadet eder, abdeste ihtiyacı olur diye bir ibrik su hazırlıyor. Allah Resulü kalkıyor, Rabia bin Kâb el-Eslemi'ye diyor ki, bunu sen mi hazırladın? Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Evet, abdeste ihtiyacınız olur diye öyle düşündüm, hazırlık yaptım. Zahmet etmişsiniz diyor. Dünyanın en kibar insanı, en naif insanı. Estağfurullah ya Resulallah diyor. Diyor ki bunun karşılığında benden bir şeyler dilemelisin. Ya Resulallah diyor, benim tek bir arzum var. Acaba ahirette, ötelerde, cennette Allah'a dua etsen de beni sana komşu eylese, beni sana yakın eylese. O diyor ahirette, sen bu dünyada, bu dünyalık olarak benden bir şey iste. Çünkü sen zahmet etmişsin. Ya Resulallah, ben dünyevi hiçbir şey istemiyorum diyor. Benim tek arzum ahiretle alakalı, cennetle alakalı. Ötelerde ebediyen sizinle beraber olayım, ben başka bir şey istemem diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu sefer diyor ki Rabia bin Kâb el-Eslemi'ye, senden diyor küçük bir şey istiyorum. Küçük ama o çok büyük. Secdenle bana yardımcı ol. Ne kadar secde edersen bana ahirette o kadar yakın olursun. Geceyi ne kadar ihya edersen, gündüzünü de bu istikamette ne kadar koşturur, Allah yolunda mücadele edersen, ötelerde bana çok yakın olursun. Merak etme, secdenle bana yardımcı ol. Demek ki ne kadar secde, ne kadar geceyi ihya, ötelerde o kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yakın olma meselesi. Gece sürahisini dolduranlar gündüz bardak bardak etrafına güzellikler sunar. Ama geceyi ihya etmeyenler, geceyi boş geçirenler gündüz etrafa ne verebilirler ki? Ama tefekkürle, tezekkürle, Kur'an'la, evrad-ı ezkarla, Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini düşüne düşüne o gece kaselerimizi, sürahilerimizi öyle doldururuz ki gündüz karşılaştığımız insanlar sizin sözlerinizden, sizin tavırlarınızdan, siz farkında olun veya olmayın, istifade ederler. Necip Fazıl ne güzel ifade eder değil mi? Geceleri seccadeyle buluşma meselesini.
Somurtuş ki bıçak, nara ki tokat, zift dolu gözlerde karanlık kat kat. Yalnız seccademin yönünde şefkat, beni kimsecikler okşamaz madem, öp beni alnımdan, sen öp seccade. Dua dua eller karıncalanmış, yıldızlar avuçta, gök parçalanmış. Gözyaşı bir tarla hep yoncalanmış. Bir soluk, bir tütsü, bir uçan buğu, iplik ki incecik, örer boşluğu.
Dua ile o boşlukları örmek, evradu ezkarla ötelerde bize lazım olacak olan azığımızı temin etmek, onun hazırlığını yapmak ve seccadeyle buluşmak, gözyaşıyla tanışmak, Rabbimize içimizden gele gele Rabbim diyebilmek. Beni kul kabul ettin kendine. Beni yarattın Allah'ım. Beni insan olarak yarattın Allah'ım. Bana çok özel, güzel nimetler sundun Allah'ım. Ben nasıl teşekkür edebilirim ki diye düşünmek, ona yalvarmak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, ümmetimin en şereflileri, en güzelleri, en üstün olanları geceleri ihya edendir. Öyleyse şu Ramazan-ı Şerif acaba bizler için bir vesile olabilir mi? Geceleri ihya, gündüzleri ihya, kendimizi tamir, kalbimizi tamir, ruhlarımızda meydana gelmiş olan bazı arızaları giderme adına, o yaralara merhem sürme adına iyi bir fırsat değil mi şu Ramazan-ı Şerifler? Zannediyorum çok güzel fırsat bunlar. Haydi birlikte bu fırsatları değerlendirmeye çalışalım inşallah. Hepinize tekrar ve tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağ olun. Var olun.